Ahmet abinin vapuru, halkın vapuru. Geliyor! Ahmet abinin vapuru, geliyor, geliyor.
İnsanlar nasıl yaşıyorlarsa, nasıl düşünüyorlarsa öyle programlar yaparlar. Biz de yaşadığımız ve düşündüğümüz gibi program yapmaya çalışacağız. Size yakışırsak ne mutlu bize. Teşekkür ederim. Biz kendimize yakın, gerçekten Türkiye'de düzey tutturmuş, dünyada var olan, dünyada emeğini dünyanın bütün insanlarına tanıtmış ve bütün Avrupa'nın hatta dünyanın tanıdığı güzel bir insanla başlayalım dedik. Güzel bir ustayla, sevgili üstad, sevgili üstadım Zülfü Livaneli. Abi hoş geldin. Evet.
Ahmet Kaya sizi programına ne zaman, nasıl davet etmişti?
Abi seninle başlamak istiyorum bu ilk programa dedi. Yani peki dedim tabii. Kırmadım gittim orada beraberce o programı yaptık. Anısı önemli tabii. Orada oturuyor konuşuyor olmak önemliydi. O program öyleydi. Yani vapura benim de binmişliğim var. <laughs>
Şu anda mutluyum çünkü senin ilk talk show programına katılmaktan dolayı mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Dediğin gibi çok başarılı, çok güzel bir program olacak sanıyorum. İlk başlangıçta bunu gösteriyor. Bir de dostlarımız burada. Dostlarımızın olduğu her yerde kendimizi çok iyi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Benimle olan tabii uzun bir ilişkisi var. 1986 yılıydı. Biz Etiler'de Pan Stüdyo var. Orada Güneş Topla Benim İçin albümünün kaydını yapıyorduk. Böyle o stüdyo hala duruyor herhalde. Fazıl Atuk var, kayıt yapan arkadaşımız, Ferhat var falan. Böyle müzisyenler var. Dediler ki birisi sizi görmek istiyor. Peki dedim, gelsin. Baktım genç böyle şey bir arkadaş geldi. Merhaba, çok saygılı falan. Sonra oturduk, işte ben de müzik yapıyorum dedi. Ama o sırada galiba çıkmıştı bir albümü zaten. Çünkü ben etraftan hep duyuyordum ya sizin gibi birisi çıktı falan diye. O zaman ilk zamanlarında bana daha çok benziyordu. Dedi ki herkesin bir yolu var, ben de sizin yolunuzdan gidiyorum falan. Ahmet Kaya adım dedi. Tamam, çok memnun oldum ben de. Sonra aldım, dinledim. Dostluk öyle başladı.
Öyle maharetli, öyle gerçekten bir usta ki ben bile açık söylüyorum Ahmet Kaya olmayı ondan öğrendim.
2000'e Doğru dergisinde Cemal Süreyya'ya verdiği röportajda da benim için çok güzel şeyler söylemişti. Biz ondan çıktık, ondan geldik falan gibi.
Senin mesela bu son kasetinin 1,5 milyon olan satışı ki 2 milyonu da geçer umuyorum. Beni çok sevindirdi.
Parçaları çok güzel. Bir de Tarzı çok güzel, söyleme tarzı. Hatta bana şey diyordu, böyle diyordu, bir titretme yolu buldum diyordu, böyle <laughs> diye falan gibi ben yapamıyorum. Böyle çok güzel oluyor diyordu.
Yandım ateşine, del oldum yana, Allah Allah. Diz çöker ağlarım, yetiş neredesin? Canım neredesin sen? Gülüm neredesin sen? Bekle ben öleyim ki o zaman gelesen.
Genellikle çok bağıran tenor sesler falan hani şey olur ya, Urfa sesleri. Ama onların arasında bu tok bir sesle müthiş bir ilgi yarattı yani toplumda ve bakın bu kadar sene geçti. Unutulmuyor Ahmet Kaya. Tabii trajik olaylardan dolayı, başına gelenlerden dolayı da öyle oldu.
Yıllarca bunu söyledim. Kürt ve Türk halkları kardeştir ve yıllarca da böyle kalacaktır. Ve biz yıllarca Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü savunduğumu söyledim. Binlerce yıl daha bölünmeyeceğini savunuyorum ama Kürt realitesini sahiplenmek ve kabul etmek zorundadır bu ülke. Bunu söylüyorum, bu kadar yani.
O gün Ahmet Kaya'ya saldıran sanatçıların bir kısmı şimdi diyor ki ben diyor o esnada tuvaletteydim. Birisi diyor ki ben o esnada dışarıdaydım. Ulan hepiniz oradaydınız be. Hepiniz oradaydınız.
Bu yeni bir yazımda kabile asabiyeti İbn Haldun'dan kullandım. Kabile asabiyetiyle davranıyoruz. Yani kabilelere bölünüyoruz ve kendi kabilemize bağlılık, öbür kabileye sonsuz düşmanlık şeklinde yurttaşlığa hiç sığmayan bir ilkel anlayışla ve kan revan içinde devam ediyoruz.
Hazır şimdi. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay.
Ahmet Kaya'nın başına gelenler de bu yüzden işte. Onlar da derhal böyle kabileleşiverdiler. O çatal atma olayında falan maalesef değil mi? Hemen bütün o ilkel kabile dürtüleri ortaya çıktı insanların orada.
Siz başına gelenlerden sonra irtibata geçtiniz mi?
Tabii, tabii canım, tabii. Çok destek verdim tabii yani yazıyla, çiziyle, sözle yani olmaz mı tabii o benim kardeşim. Yani biz yıllarca onunla Beraber böyle çalıştık, oturduk, yemek yedik. Ahmet yurt dışında yapabilecek bir insan değildi.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver nerede elin? Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver nerede elin?
Ahmet gitmeseydi hayatta olabilirdi. Yazık, çok trajik bir olay oldu.
Türkiye'de gündemde olan en önemli mesele bence birlikte yaşamak zorunda olan biz insanlar olarak gerçekten Türkiye'de Türkiye'yi severek yaşamak zorundayız. Ve biz bu ülkede birlikte yaşamak zorundayız. Bölünmek zorunda değiliz. Mümkün değil böyle bir şey. Bir kere bunu belirteyim. Ve biz <laughs> teşekkür ederim. Bu anlayışla, bu perspektifle böyle bir talk show'a başladık.
Vefat haberini aldığım zaman içimde bir tel koptu. Ve o dönemde galiba Milliyet'teydim. O zaman yazdığım yazının da başlığı oydu. Sazımın bir teli koptu diye.
Bunu yaparken de sanatçılara büyük işlev düşüyor sanıyorum, değil mi? Yani burada ancak tek başına olmuyor. Birkaç kişiyle de olmuyor. Demek ki çok fazla düşünmek lazım. Çok sesli düşünmek lazım.
Tabii.
Çoğalmak lazım, büyümek lazım.
Tabii.
Yani esas itibariyle Türkiye'yi çok sevmek lazım.
Tabii. Tabii.
Ülkemizi çok sevmek lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Gerçekten doğru.
Ve ne yazık ki, ne kadar yazık ki hala Paris'te, Père Lachaise'deki mezarına saldırı olmuş. Ya inanamıyorum ben buna, inanamıyorum. Bir ülkenin, bir halkın müzisyeninden, şairinden, yazarından hala ne istiyorsunuz ya 2021 yılında? Bunu anlamak çok güç gerçekten. Yani tabii acıklı bir öyküdür Ahmet Kaya öyküsü.
Biliyorsunuz arkadaşlar, günümüzde gerçekten aydınlarımıza, yazarlarımıza, çizerlerimize karşı büyük saldırılar yaşanıyor. Ve çok sevdiğimiz, çok değerli, güzel bir insanı geçenlerde kaybettik. Sevgili Onat Kutlar'ı bu konuda ne söylersin hocam?
Onun ölümü hepimizi biraz öldürdü.
Evet. Fakat bir de şu var, yani insanlar öldürülüyorlar o şekilde ve bu şekilde ama sürekli olarak geride kalan insanları daha büyük kalkanlarla bezendiriyorlar, biliyor musun? Yani aydınlardan, sanatçılardan bir kişi öldüğü zaman kendimi sanki daha fazla güçlü hissetmeye başlıyorum ve biz diyorum ki aydınlar, sanatçılar, insanlar olarak sesimizi öylesine yükseltelim ve öylesine yükseltelim ki artık bu güzel insanlara kıymasınlar, günah diye.
Aslında programın önemli noktalarından birisi de Onat Kutlar'ı anmanız.
Biz o kadar çok kayıp verdik ki Onat da benim canım ciğerim arkadaşım, Türkiye'nin en büyük aydınlarından birisiydi. Müthiş bir hikaye yazarıydı. Hayatını daha çok sinemateke verdi ama o İshak kitabı hala aşılamamış bir kitaptır. Onat, o da çok trajik şekilde gitti.
Ve biz o kaybettiğimiz güzel insanlar için hocamla birlikte onların anısına sizin artık bizim için, bizim kuşağın bayrak ettiği bir şarkı var biliyorsunuz. Onu isterseniz hep birlikte söyleyelim.
Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Valla bu parça o kadar çok söyleniyor ki, yani ben bu parçanın söylenmeyeceği günleri gelecek mi Türkiye'nin diye onu merak ediyorum. Çünkü evet, ey özgürlük söyleyelim, leylim ley söyleyelim, başka şeyler ama bu Yiğidim Aslanım ağıdı sürekli ağıt herkes için söyleniyor. 83'te bestelemiştim ben bu parçayı Bedri Rahmi Eyüboğlu'ndan. O sıralarda da Uğur Mumcu rahmetli gelmişti. Ağaca duruşmaları vardı Roma'da. Paris'e uğruyordu bütün gelen gazeteciler. Geldi Uğur, bizim de işte bir küçücük sürgün evimiz var. Eşya meşya da yok. Çok çünkü <laughs> para da yok. Abidin Dino sadece getirip kendi eliyle tablolar çakmış <laughs> duvara. Orada otururken ne var ne yok dedi. İşte dedim yeni bir albüm yapıyorum, yeni besteler var, dinleyebilir miyiz dedi. O küçük teypler vardı eskiden şöyle kaset. Ona bastım, bu Yiğidim Aslanım'ı dinlerken Uğur ağlamaya başladı. Niye ağlıyorsun dedim. Ya bu dedi sadece Nazım Hikmet'e değil bütün devrim şehitlerine ağıt olmuş dedi. Ve maalesef tam 10 yıl sonra Ankara'da 200 bin kişi bu parçayı söyleyerek onun cenazesini kaldırdılar. Tabutunun arkasında yürüdüler.
Ahmet'le beraber söyledik. Sonra Ahmet için söylendi. Hani bu ağıtlar toplumu gerçekten acı çeken bir toprak. Bir de şöyle bir şey var. Güzel evlatlarına, iyi evlatlarına acı çektiriyor. Nazım der ki, yeryüzüne tohum gibi serpmişim ölülerimi. Böyle bir dizesi vardır. Bizde de öyle yani. Gidiyoruz işte, kimi orada yatıyor, kimi burada yatıyor. Nazım Moskova'da yatıyor. Bakıyoruz dışarıda işte bunlar. Yani yurtlarını göremeden giden insanlar. Yani ne diyelim, olmasaydı sonumuz böyle.
Ne bir haram yedin, ne cana kıydın. Ekmek kadar temiz, su gibi aydın. Hiç kimse duymadan hükümler giydin.
Yiğidim aslanım burada yatıyor.